Zonguldak'a hoş geldiniz. Üniversitemizin Sayın Rektör Yardımcısı, Sayın Tıp Fakültesi Dekanı, Sayın Başhekimim Murat Hoca'ya ve Doçent Doktor Emrah Keskin'e bu nazik konuşma daveti için öncelikle teşekkür ederim.
Zonguldak Bülent Ecevit Üniversitesi ve Türk Nöroşirurji Derneği tarafından Nörovasküler Beyin ve Sinir Cerrahisi Okulu Endovasküler Sempozyum kursu düzenlendi. Dedeman Otel'de yapılan sempozyuma Türkiye genelinden 150 beyin ve sinir cerrahı katıldı. Sempozyuma katılan beyin ve sinir cerrahlarına tedavideki yeni teknoloji cihazlarının tanıtımı yapıldı. Zonguldak Bülent Ecevit Üniversitesi Beyin Sinir Cerrahisi Kliniği öğretim üyesi Doçent Doktor Emrah Keskin, ülkemizde beyin damar hastalıklarının önemli ölümlü ve sakatlık nedeni olmaya başladığını söyledi.
Profesör Doktor Hakan Enmez, Türk Nöroşirurji Derneği Başkanıyım. Bugün 3 gün boyunca Zonguldak'ta meslektaşlarımızla beraber derneğimizin beyin damar hastalıkları alt grubuyla beraber önemli bir toplantı düzenliyoruz. Zonguldak'a da ev sahipliği için çok teşekkür ediyorum. Buradaki meslektaşlarımız harika bir toplantı düzenledi. Beyin damar hastalıkları hem genel ölümlerin hem beyin kaynaklı ölümlerin en önemli ve sebeplerinden, aynı zamanda sakatlıkların da baş döndürücü gelişmeler oluyor. Kapalı yöntemler, açık yöntemler. Biz beyin cerrahları da bunları yaygın uyguluyoruz. Şu anda dünyadaki son gelişmeleri burada meslektaşlarımızla tartışıp neler yapabiliriz? Herkes becerisini gösteriyor, kurslar düzenliyoruz ve bu işi genç beyin cerrahlarına en iyi şekilde aktarmaya çalışıyoruz. İki tarafı var. Bir tanesi teorik, bir tanesi pratik. Pratik anlamda simülasyonlarla, modellerle kurslar sürdürülüyor şu anda. Bugün başladı. Teorik anlamda da karar verme süreci, komplikasyonlar, başarı oranları, teknik tartışmalar devam edecek. Dolayısıyla 3 gün sonunda burada genç meslektaşlarımız döndükleri zaman hastanelerine, hastalarımıza çok daha donanımlı yaklaşabilecekler.
Ankara Sağlık Bilimleri Üniversitesi Etnik Şehir Hastanesi Beyin ve Sinir Cerrahisi Kliniği İdari Sorumlusu Profesör Doktor Erhan Türkoğlu, beyin cerrahlarının endovasküler alanda tedavi yetkilerini arttırabilmek, endovasküler alanı onları yükseltebilmek için kurs düzenlediklerini söyledi.
Sayın Profesör Doktor Hakan Enmez'in de söylediği gibi iki ana amacımız var. Birisi pratik eğitim, el becerisini geliştirme. İkincisi ise teorikte komplikasyon yönetimi dediğimiz zor durumlarda baş edebilmek için hazırlanmış, tertip edilmiş bir toplantı. Eğitimi çok zor bir eğitimdir. Asistanlık eğitimi çok zor bir eğitimdir. Ama beyin damar hastalıkları eğitimi asistanlıktan ziyade uzmanlık eğitimidir. Daha üst seviye bir eğitimdir. Dolayısıyla hastanın Hastalıkların doğal seyrinin zorluğu, beyin cerrahisi damar hastalıklarını zorlu yapan şeydir. Dolayısıyla hem hastalığın zorluğu hem eğitimin zorluğu ikisi bir araya gelince çok fazla eğitim almak gerekiyor. Çok uzun süre eğitim almak gerekiyor. Eğitimin hem pratik tarafı hem teorik tarafı olması gerekiyor. Dolayısıyla ana amaç budur. Bu da okullar halinde olacaktır. Bugün burada aslında bir okul var ve okulun ilk 3 modülü burada tamamlanıyor. Dolayısıyla çok önemli bir başlangıç olacak.
Türk Nöroşirurji Derneği Başkanı Profesör Doktor Ömer Hakan Enmez de beyin damar hastalıkları beyin kaynaklarının en önemli sebeplerinin başında geliyor. Gelişen teknolojileri, bu yöntemler yapılan ameliyatları ve diğer tüm teknolojileri tartışmak üzere Zonguldak'ta buluştuk dedi.
Murat Barajcı Hocam, Emre Hocam ve üniversitedeki hocalarımıza bu güzel ev sahipliği için, bize kucak açtıkları için çok teşekkür ederim. Melih'in de bahsettiği gibi toplantı gerçekten çok önemli. Çünkü son yıllarda nörovasküler alanda beyin cerrahisinin daha ileri çıkması için bir çabamız var. Bu çaba çerçevesinde de bugün başlayan pratik kursları daha da fazla yapacağız. Aynı şekilde teorik toplantılarımızı da daha fazla yapacağız ve beyin cerrahisinin nörovasküler alandaki etkinliğini arttırmaya çalışıyoruz. Bu nedenle de bu kurs çok önemli. Genç arkadaşlardan da ricamız, bu kursların hiçbiri bizler için değil, sizler için. Bu alandan elinizi lütfen çekmeyin. Beyin cerrahisinin en heyecanlı, en zor ve en keyifli alanları. Biz dernek olarak burslarla, toplantılarla sizi motive etmeye çalışıyoruz. Heyecanınızı kırmayın. Hem kapalı hem açık yöntemle bu işi en iyi yapacaklar sizlersiniz. Lütfen bu işe devam edin.